Merhaba arkadaşlar, yeni bir N B A bülteni ile karşınızdayım. Gerçekten birbirinden zorlu müsabakalar bizleri bekliyor. Arkadaşlar dün gece e, Dallas e, Sacramento karşısında e, yani çok rahat bir maç kazandı. Biz Sacramento'nun handikapta kalacağını söylemiştik. Yani sekiz sayı, dokuz sayı fark yemez demiştik. E, nitekim altı sayı farkla bitti ama Sacramento son saniyede bir üçlük attı. E, tam dokuz sayıda öndeydi Dallas. Arkadaşlar e, istediği gibi ritmi ayarladı. Porzingis'in olmamasına rağmen Dallas Luka Doncic ile Sacramento'yu çok kolay bir şekilde yıkmayı başardı. E, arkadaşlar onun dışında Brooklyn Detroit maçı. Burada da on altı sayı fark yemez dedik Detroit. Maalesef Brooklyn e, maçın başından sonuna kadar e, farkı bırakmadı. E, mesela Lakers Houston arkadaşlar. Bu tarz maçlarda genelde şöyle oluyor. Fark açılıyor. Daha sonra dördüncü periyotta e, ev sahibi takım oynamayı bırakıyor. Yedeklerini alıyor arkadaşlar ve fark kapanıyor. Genelde bu şekilde oluyor. Ama maalesef bizim Brooklyn Detroit maçında olmadı. Şimdi e, Lakers Houston maçına bakarsanız, evet, açarsa inşallah. Evet, açtı. Mesela arkadaşlar e, üçüncü periyot sonucu yirmi bir sayı fark vardı. Ama dördüncü periyotta bu fark on sayıya indi. Görüyorsunuz Lakers maçı bıraktı. Ama gel gelelim Brooklyn maalesef bırakmadı arkadaşlar. Şimdi bu gecenin maçlarına gelelim. İnşallah telefon donmaz. Bakalım. Bu gece de gerçekten arkadaşlar birbirinden zorlu maçlar var. Çok dikkatli olun. Mislilerinizi ufak tutun. Ben e, bu gece tutturacağımıza e, inanıyorum arkadaşlar. Hemen bakalım. İlk karşılaşmamız <clears throat> Indiana San Antonio karşılaşması. Indiana bu sene gerçekten çok kötü gidiyor arkadaşlar. İnanın bana e, hayal kırıklığı yaratıyorlar. San Antonio'yu ise Milwaukee karşısında seyrettim. Sadece Milwaukee karşısında seyretmedim arkadaşlar. Diğer maçlarına da baktım. San Antonio kolay kolay yenilen bir ekip değil arkadaşlar. İnanın bana hani e, bir arkadaş demiş San Antonio'yu yenmeyeni dövüyorlar diye ama şimdi San Antonio'nun maçlarına bakarsak kimlerle oynadığını sizlere göstereyim. En son Milwaukee'yi yendiler deplasmanda. Dallas'a kaybettiler beş sayı farkla. Arkadaşlar Dallas'ta Luka Doncic, e, Porzingis e, önemli etken. E, bunlar kolay kolay ev, kendi evinde maç vermiyor. beş sayı farkla yenildiler ki ilk yarıyı e, önde kapattı San Antonio. San Antonio Lakers maçı görüyorsunuz arkadaşlar. E, yüz on dört yüz on dört. Burada da uzatmalarda e, San Antonio aldı diye biliyorum arkadaşlar. San Antonio Milwaukee kendi evinde kaybetti. Denver'a kaybetti arkadaşlar. Denver gerçekten savunma anlamında çok iyi. Denver'a doksan altı sayı atabilmek bile çok büyük bir lüks arkadaşlar. Dallas yetmiş beş sayıda kalmıştı geçen gün hatırlarsanız. Yani ben e, Indiana bu kadar formsuzken arkadaşlar, bakın to- Toronto çok kötü durumda. Siakam bile yok arkadaşlar. Toronto'yu kaybettiler. Ee, Brooklyn'e kaybettiler. Kendi evlerinde yine Milwaukee'ye kaybettiler. Milwaukee bu aralar kötü arkadaşlar ki bu Milwaukee'yi deplasmanda San Antonio'yu yendi arkadaşlar. Ben ee, yani bir sürpriz yapabileceğini düşünüyorum San Antonio'nun. Risk almak isteyenler direkt San Antonio galibiyeti oynayabilir ama ben tercihimi arkadaşlar yanıma handikap da alacağım. Hemen şöyle bakalım. Ben San Antonio'nun sekiz sayı fark yiyeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. bir otuz bir oranı var. Tercihim bu yönde olacak. Diğer maçım arkadaşlar Boston Chicago maçı. Bir diğer düşüşte olan ekip arkadaşlar Boston. Önemli oyuncuları sakattı arkadaşlar Boston'ın ama e, iyileşmesine rağmen hala toparlayamadı. Orlando'ya karşı bir galibiyet aldılar. Chicago ise çok iyi durumda. Çok iyi gidiyor gerçekten. Ee, yani Boston geçen gün Washington'a karşı bile kaybetti. Uzatmalara giden maçı kaybetti. Ee, diğer tarafta ise Chicago arkadaşlar. Hemen şuradan son maçlara bakalım. Şöyle göstereyim sizlere. Chicago'nun durumuna bir bakalım. Chicago Utah gibi formda olan müthiş bir ekibi bile yenmeyi başardı arkadaşlar. Tamam kendi evinde yendi ama e, sonuç itibariyle Utah'ı yendi. Burada bir New York mağlubiyeti var. Onu da bir sayı farkla kaybettiler. Gerçekten sürpriz oldu. Toronto'yu deplasmanda yendiler. Onun dışında Detroit'i deplasmanda yendiler. Çok önemli deplasman galibiyetleri olmasa da Chicago bu yıl gerçekten formda arkadaşlar. Ben handikapı da yanıma alacağım. Boston bu kadar kötüyken arkadaşlar. Chicago'da bu kadar iyiyken, Zach LaVine formdayken arkadaşlar. Hemen e, handikaplara bir bakalım. Ben e, Chicago'nun yedi sayı fark yiyeceğini düşünmüyorum. Kuponumu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Boston Chicago maçı. Chicago yedi sayı fark yemez. Indiana San Antonio maçı. San Antonio sekiz sayı fark yemez şeklinde değerlendirdim. bir yetmiş altı orana sahip. Tercihim bu yönde. Yani oynamak zorunda değilsiniz. Benim kuponum arkadaşlar. Ben kuponumu yayınlıyorum. Ee, bu şanssızlığı da kıracağım arkadaşlar. Şimdi diğer maçları sizlere yorumlayayım. Ee, Charlotte Cleveland maçı gerçekten müthiş zorlukta bir maç olacak arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yani Charlotte bu maçı kazanabilir ama yani Cleveland bu maçta ezilmez. Onu söyleyeyim. sekiz sayı fark yiyeceğini düşünmüyorum Cleveland'ın. Maçı da kazanırsa Cleveland arkadaşlar sürpriz olmaz. Tamam Charlotte formda, e, maçı kazanabilir ama Cleveland hani bugün sürpriz olacaksa Cleveland yapar diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu bugünkü bültende bir sürpriz olacaksa Cleveland yapabilir. Atlanta Washington arkadaşlar. Ee, Yani kolay bir maç değil bu maçta. Atlanta kendi evinde maçı kazanmaya yakın taraf. Ben Atlanta'nın kazanacağını düşünüyorum. Washington'da handikapta kalabilir arkadaşlar ama Atlanta maçı kazanır. New York Toronto arkadaşlar. New York tam kadro çıkarsa sahaya Toronto'yu yenecektir. Toronto arkadaşlar e, iyi durumda değil. Ben hani biraz da risk alayım derseniz dört sayı fark atabilir New York diye düşünüyorum. Ama direkt maç sonucu bir tercihinde bulunabilirsiniz. Ee, onun dışında Memphis Denver maçı var. Yani gerçekten merakla bekliyorum. Denver Memphis'i de durdurabilecek mi? Ee, hemen bir bakalım alt üst baremlerine. Arkadaşlar ben iki yüz on sekiz buçuktan alt diyorum bu maça. bir kırk sekiz oranı var. iki yüz on sekiz buçuktan alt. Denver'ın sağ solu belli olmaz arkadaşlar. Memphis'i de durdurabilir. Minnesota Orlando maçı. Bu maçla ilgili tercihim de arkadaşlar, Minnesota Orlando'yu yenecektir. Orlando gerçekten dandik bir takım. Detroit karşısında bile paramparça oldular. Ben e, maç sonucu handikaplara bir bakalım. beş buçuk handikaptan Minnesota galibiyeti deneyeceğim. bir otuz dört oranı var. Son olarak da arkadaşlar Los Angeles Clippers Oklahoma maçı. Yani Clippers çok dengesiz bir ekip. Ne olacağı belli olmayan bir maç. Ee, o yüzden bu maçtan uzak durun diyorum arkadaşlar. Söyleyebileceğim tek şey var. Los Angeles Clippers Oklahoma maçından ne kadar uzak durursanız o kadar iyidir. Ha illa oynayacağız diyorsanız iki yüz yedi buçuktan üst tercihinde bulunuyorum. bir kırk yedi oranı var. Herkese bol şanslar diliyorum. Ee, görüşmek dileğiyle.